Merhaba sevgili gençler, ÖSYM Analiz e, Soru Magazı ile tekrar karşınızdayım. Evet, bugünkü konumuz, yani bugün nereden soru çözeceğiz? Periyodik özelliklerden soru çözeceğiz ve e, kaç tane sorumuz var? beş tane sorumuz var arkadaşlar. E, şimdi sorularımıza başlayalım. iki bin on sekiz soru karşımızda duruyor. Sodyum, flor ve oksijen iyonlarının yarıçaplarının küçükten büyüğe e, doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi diyor. Arkadaşlar şimdi şuraya baktığımız zaman e, bunda on elektron var. Flora baktığımız zaman florda da on elektron var. E, sodyuma baktığımız zaman sodyumda da on elektron var. Yani şimdi bunlar eşit mi oldu? Hayır tabii ki. Şimdi on bir proton on elektronu kendine doğru çekerken tabii ki yarıçap azalacaktır. O halde yarıçapı en büyük olan, yani at, bakın elektronlar eşitse atom numarasıyla ters orantılı arkadaşlar. O halde en büyüğü oksijen, ondan sonra flor, ondan sonra ne oluyor? Sodyum oluyor. <coughs> İkinci sorumuza geçiyoruz. iki bin on altı L Y S'de sorulmuş bir soru. Berilyum, magnezyum ve kalsiyum. Şimdi berilyum iki iki arkadaşlar. Kals, magnezyum nedir? iki sekiz iki. <coughs> Kalsiyum iki sekiz sekiz iki oluyor. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan kalsiyumdur. Çünkü dört tane, yani elektronun dördüncü yörüngede olduğu için bu doğru arkadaşlar. Elektron ilgisi en büyük olan M G değil, atom çapı küçüldükçe elektron ilgisi azalır, artar. O zaman berilyumdur. Elektron dizimleri e, S kare ile biter. Doğru. iki A grubudurlar. Periyodik sistemde aynı grubun farklı periyotlarında bulunurlar. iki periyot, üç periyot, dört periyot. Doğru. Metalik özelliği en az olan B'dir. Doğru. Evet. Diğer soruma geçiyorum. iki bin on beş L Y S sorusu. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan soy gazların iyonlaşma enerjisi en büyüktür arkadaşlar. Doğru. A L bir P bloğu, burası P bloğuydu arkadaşlar. Şuradan itibaren P bloğuydu. Doğru. S C bir D bloğu, bu da D bloğu arkadaşlar. Şurası. Evet, D bloğuydu. Her üçü doğru. Evet. Şu soruya geçiyoruz. iki bin on üç L Y S sorusu. Azot iki beş, fosfor iki sekiz beş. A S ise arkadaşlar otuz üç. Argon e, dört S kare üç D on dört P üç. Yani son hepsinin son yörüngesinde beş elektron var. O halde aynı gruptalar, doğru. Elektron ilgisi en büyük olan nedir? Çünkü atom numarası, atom çapı en küçüktür. Doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan A S'dir. Hayır, yanlış. En düşüğü A S'dir. Atom yarıçapı en büyük olan nedir? Atom yarıçapı en küçük olan nedir arkadaşlar? Yanlış. <coughs> Periyodik çizelge ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? iki bin on üç L Y S sorusu. Aynı periyotta soldan sağa gidildikçe elektronegatiflik genellikle artar. Doğru arkadaşlar. Aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe elektron, elektron sayısı artar. Yanlış. Elektron sayısı artar. Hem atom numarası hem elektron sayısı artıyor. Bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı genellikle artar. Bir periyotta soldan sağa doğru gittikçe atom yarıçapı genellikle artar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Soldan sağa bu da yanlış. Yerini okuyayım ben. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru indikçe elektron sayısı doğruydu arkadaşlar. Ben yanlış işaretlemişim. Evet, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu yanlış. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe elektron ilgisi genellikle azalır. Doğru arkadaşlar. Aynı grupta elementlerin iyonlaşma enerjileri yukarıdan aşağı doğru indikçe metalik karakter, yani iyonlaşma e, doğru indikçe azalırken metalik karakter artar. Bu da doğru arkadaşlar. Evet, ya çıkarsa diye bir sorumuz var. Şimdi birin, bir ve iki yönünde atom numarası arkadaşlar. bir, iki diye arkadaşlar atom numarasının arttığını biliyoruz. üç ve dört metalik özellik şu, şu tarafa doğru artmaz arkadaşlar. Bu yanlış. iki yönünde iyonlaşma enerjisi artar. Hayır, azalır arkadaşlar. Çünkü atom çapı artıyor. Atom çapıyla ters orantılıydı. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> e, yedinci soruma geçtim. X'e baktığım zaman e, yüz yirmi işte iki katı falan. Ondan sonra burada bir artış var. iki yüz on, üç yüz kırk burada bir artış var. X, Y aynı gruptadır. Doğru. Z alkali metaldir. bir A grubu da olduğu için doğru. Y'nin atom numarası X'ten büyüktür. Şimdi bakalım. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisine baktığımız zaman arkadaşlar Y'nin birinci iyonlaşma enerjisine baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz on X'in aynı grupta aşağı doğru iyonlaşma enerjisi azalıyordu. O zaman Y yukarıdadır, X aşağıdadır. E kimin atom numarası daha büyük olur? Tabii ki X'in. O zaman bu yanlıştır arkadaşlar. <coughs> Evet, diğer soruma geçiyorum. Aşağıda verilen taneciklerden hangisi bir elektron koparmak için gereken enerji en fazladır? <coughs> Yani atom çapı küçük olacak. on sekiz elektron var, on sekiz elektronu var, on sekiz elektronu var, on sekiz elektronu var, on sekiz elektron var arkadaşlar. Hepsinde on sekiz elektron var. Fakat bu daha çok çekiyor. Bakın gördüğünüz gibi yirmi, atom numarası yirmi birdir. O halde buradan elektron koparmak çok daha zordur. Yeni nesil bir soru var burada. İşte arkadaşlar birinci tablo, ikinci tablo vermiş, üçüncü tablo. Diyor ki buna göre periyodik sistemdeki elementlerin birinci, ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjilerini gösteren tablolar aşağıdakiler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan grup sekiz A'dır arkadaşlar. Ve sekiz A görünüyor. sekiz A en büyüğü, helyum en büyüğü olarak görünüyor. Doğru. Evet. Birinci iyonlaşma enerjisini gösterir. İkinci, ikinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan bir A'dır. Çünkü artık elektron kopardığınızda arkadaşlar ne oluyor? Ee, yani sekiz A şey bir A, bir A'dan bir elektron kopardığınızda sekiz A gibi oluyor. Yani şu an burada gördüğünüz gibi en yükseği bir A oluyor arkadaşlar. O halde bu nedir? İkinci iyonlaşma enerjisini gösteriyor. Üçüncü iyonlaşma enerjisinde ise bu sefer iki A en büyük olacak arkadaşlar. <coughs> O halde <coughs> ne oluyor? Bu da üçüncü, iki, üçüncü iyonlaşma enerjisi oluyor arkadaşlar. Evet. Birinci tablo bize sekiz A'nın en yüksek olduğunu, ikinci tablo bir A'nın, üçüncü tabloda iki A'nın en yüksek olduğunu gösteriyor. Yani cevabımız Diyarbakır. Evet. Elementleri tanıyalım ve yükseltgeme basamaklarını arkadaşlar bir sonraki videomuzda geçeceğiz.